Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, dillerimizle söylemeye halimiz el vermiyor. Hali pürmelalimiz onu dillendirmeye müsaade etmiyor. Ama gönlümüzün derinliklerinde için için söylüyoruz. Kalplerimizin katmanlarında kendi kendimize söylüyoruz. Kimseler duymasın diye içimizden için için kendi kendimize iç konuşmalar yapıyoruz. İçimizde kendi kendimize söylediğimiz mana ise Peygamber Efendimiz'e ilişkin sevgimiz, muhabbetimizdi. Bunu dışa vuramıyoruz. Zira halimizle dilimizin söylediği bir uyum, bir ahenk teşkil etmiyordu. Neredeyse buna periz, buna lahana turşusu denilebilirdi. Zira biz biliyoruz ki peygamberi sevenlerin halleri çok farklı olurdu. Sevenler sevdiklerini zaten halleriyle ele verirlerdi. Onlar dilleriyle bir şey demeseler bile halleri yeterince sevgiyi yansıtırdı. Bir de sevenler asla sevgiliyi dillendirmezlerdi. Aşıklara bin kez sorulsa da kime vurgunsun diye asla dilleri açılmazdı. O derin sevgi sevenler arasında kalan bir sırdı. Ancak halleri bir şey söyleyebilirdi. Hiçbir seven gerçek anlamda seviyorsa sevgilisini söylemezdi. Peygamberi sevmek ne demekti? Peygamberi sevmenin halleri nelerdi? Kuru kuruya sevgiden söz etmek sadece boş laf etmek değildi. O büyük sevgiliye karşı bir ilkellikti, ona gölge düşürmek olurdu. Hayatın bize öğrettiği bir ders vardı. Sözler eylemlerle sınanırdı. Sözün bağrında yatan manalar vardı. Sözün taşıdığı değerler vardı. O sözü söyleyen o manaları hayatında gösterecekti. O manalar artık onda olacaktı. Onun hayatının çizgilerinde hayat bulacaktı. Değilse söz yerlere düşerdi. Değerlerle hayat buluşmazdı. O sözün sahibi kısa bir süre sonra yalancı olurdu. O sözün sahibi artık bir değer ifade etmezdi. Değersizliği ortaya çıkardı, güvenilmez bir kişi olurdu.
Kelime-i tevhid bir sözdü. Kelime-i tevhid müminlerin imanlarını belgeleyen mübarek sözdü. Alemlerin Rabbi bu sözü söyleyenlere, ehli tevhid olanlara cennetleri vaat ediyordu. Sözün bağrında kainatı kuşatan mana yatıyordu. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka ilah yoktu, bu kesindi. Bu hayatın merkezine Allah'ı koymaktı. Hayatın sahibi, varlıkların sahibi Allahu Teala'ydı. Allah'ın belirlediği hayatı yaşayacaktı müminler. Kelime-i tevhidle bunu beyan etmişlerdi. İfade ettiğimiz gibi bu ne büyük mana idi. Bu sözü söylemek demek, yeri geldiğinde Allah uğrunda mallardan geçmek vardı. Yeri geldiğinde Allah yolunda canlardan geçmek vardı. Eşiyle, evlatlarıyla ilgili çetin sınavlardan, imtihanlardan geçmek vardı. Peygamber Efendimizin şerefli arkadaşları bu iman sözüne karşılık nice imtihanlardan geçtiler. Nice eziyetlere maruz kaldılar. Nice işkencelere mahkum oldular. Nice açlık girdaplarına uğradılar. Sınavları, imtihanları bunlardan ibaret olmadı. Sıra vatanlarından geçmeye geldi. Onlar iman aydınlığında vatanlarından da geçtiler. Anadan, babadan, evladı iyaldan ve vatandan bir bir geçmek vardı. Onlar bu çetin imtihan çemberlerinden geçtiler. Sonra can pazarları kuruldu. Cihat meydanları gösterildi. Allah yolunda mallarından, canlarından seve seve geçiyorlardı. Onlar bütün varlıklarıyla söylemişlerdi kelime-i tevhidi. Söylediklerinin çizgisinde bir hayat inşa etmişlerdi. Özleriyle, sözleriyle, halleriyle ve bütün hayatlarıyla bir bütünlük içindeydiler. Onlar Rabbimiz Allah dediler ve o istikamet üzere oldular. Rabbani bir yolun yolcusu oldular. Onlar sözlerinin eriydiler. Hayat sürekli bir imtihandı. Sözün eylemle sınandığı bir süreçti. Kur'an-ı Kerim sevgi sözlerini eylemle sınava tabi tutardı. İnsanı sözünü eylemiyle doğrulamaya, sözün doğruluğunu eylemiyle göstermeye çağırırdı. Allahu Teala'yı seviyorum diyorsanız, bunu eyleminizle ortaya koymak durumundasınız. Allahu Teala'yı gerçekten seviyorsanız, bunun delili onun sevgili Resulünün yolundan yürümenizdir. Ayet-i Kerime buna davet ediyordu. Bunu istiyordu. De ki ey Habibim, eğer Allah'ı seviyorsanız hemen bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Şu vurgulanıyordu. Kalbimizdeki peygamber sevgisini ifade etmenin asıl aracı dilimiz değildi. Eylemlerimizdi, hallerimizdi, hayatımızdı.
Peygamber Efendimiz olan sevgi onun sünnetine tabi olmaktı. Onun sünnet-i seniyyesini hayat haline getirebilmekti. Böylece onu Resul olarak gönderen Allahu Teala'ya sevgisini de belgelemiş olacaktı. Onun insanlığa sunduğu en büyük mucizesi şanlı kitabımız Kur'an-ı Kerim'di. Onun peygamberliğinin en büyük belgesiydi Kur'an-ı Kerim. Peygamber Efendimiz'i sevmekse onun getirdiği bu kitabı anlamaktı. Hayatımızın kitabı haline getirmekti ve insanlığa sunabilmekti. Onu sevmenin en berrak çizgisi buydu. Onun ahlakını Hazreti Ayşe annemiz anlatıyordu. Öyle buyuruyordu. Onun ahlakı Kur'an'dı. İslam'ı temsil edebilen boyutlarda bir mümin olabilmek, Kur'an ahlakını ahlak haline getirebilmekti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine ilişkin bir beyanlarında susması fikir, konuşması zikir, bakışı ibret bakışı olandı. Onun ümmetinde olması gerekense ondan izler taşımaktı, ondan işaretler taşıyabilmekti. Yani mümin susma zamanlarında fikir zeminlerinde dolaşıyor olacaktı. Kelam ederken, konuşurken zikrin, fikrin, hikmetin zeminlerinde adımlıyor olacaktı. Bakışları ise esaslı bir gözlem olacaktı. Alemlerden anlamlar devşirecekti. Olaylardan, olayların arkasına yatan hikmetleri, anlamları yakalayacaktı. Hayatın muhteşem bir mektep olduğunu fark edecekti. Bu mektebin has talebesi olacaktı. Bu hallerse o sevgilinin o en derin çizgilerinden hayatına izler düşürmekti. Onun o berrak hayatını sahici anlamda takip edebilmekti. Peygamber bir şey söylüyordu. Peygamber Efendimiz bir şey yapıyordu. Aynı çizgide ise nefsimiz daha başka şeyler söylemek istiyordu. Daha başka şeyler yapmak istiyordu. Onun sevgisi özünüze nüfuz etmişse, onun ruhun katmanlarını açan asil hayatı bize ne diyorsa artık nefsin ne dediğinin hiçbir kıymet harbiyesi olamazdı. Nefsin yapmak istediğine bir yöneliş olamazdı. O sevgili nasıl yapmışsa tereddütsüz onu hayat haline getirmeye yönelmek gerekiyordu. Yol onun yürüdüğü yoldu. Peygamber Efendimiz diyelim şöyle davranmıştı. Davranışları yol haritamızı belirlemişti. Ama şimdi o davranış nefsimize ağır geliyordu. Nefislere ağır geliyordu. Çağın genel anlayışına, genel gidişatına ağır geliyordu. Biz ne yapacaktık? Nasıl davranacaktık? Kuşkusuz mümince bakış belliydi. Zorlansa da belliydi, kınansa da belliydi. Önümüzde sevgili vardı. Biz onun adımlarını izliyorduk, izleyecektik. Buna iman etmiştik, ona bağlanmıştık.
O biricik sevgiliydi. İmanın aydınlığındaki çizgi açık seçikti. Bütün çağlar önümüze engel gibi gelse de bize düşen engellere takılıp kalmamaktı. Hep onun yolunun yolcusu olmalıydık. Yolda kalmamalıydık. Yoksa göçtü kervan, kaldık dağlar başında diye bir umutsuzluğun girdabına düşebilirdik. Onu önümüze Rabbimiz koymuştu. Ümmete düşense onun yolunu izlemekti. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.